Kıymetli komşularımız, ilçemizi olası depremlere karşı dirençli tutmak için Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat'ın koordinasyonu doğrultusunda gerekli hazırlık ve planlama çalışmalarımız hız kesmeden devam etmektedir. Deprem öncesi, anı ve sonrası olmak üzere yürütmekte olduğumuz bu çok yönlü çalışmalarda belediyemiz arama kurtarma personel sayısını 4 katına çıkarmış olmakla birlikte ilçemiz 23 mahallesinde de Mahalle Afet Gönüllüleri organizasyonu için gerekli planlama, eğitim ve koordinasyon faaliyetlerimiz sizlerden gelen katılım talepleriyle devam etmektedir. Bu çalışmalarda AFAD, AKOM, ilçe kaymakamlığımız ve muhtarlarımız ile de koordinasyon halindeyiz. Ayrıca çeşitli arama kurtarma ekipmanlarının ve bilumum ihtiyaçların stoklanması ile toplanma alanlarının altyapı çalışmaları da ilçemize devam etmektedir. Bizler her ne kadar depremler sonrası için gerekli hazırlıkları yürütmeye çalışsak da ilçemiz riskli yapı stoğunun dayanıklı hale gelmesini sağlamadan olası depremlere karşı tam anlamıyla hazır olmaktan söz edemeyiz. Bu kapsamda sizlere kentsel dönüşüm çalışmalarına karşı gerekli müşavirlik hizmetlerini sunması için belediyemiz iştiraki olan Beşiktaş İmar AŞ'ye bekleriz. Saygılarımızla.